Evet arkadaşlar, BOZKURT Mekanik kanalına hoş geldiniz. 17 Kasım 2024 Pazar. Bugün Sakarya Adapazarı Zirai Aletler Sanayi Araba Pazarında bir dolaşmak istedim ve size de piyasanın gidişatı, işte araçlar, fiyatlar, yoğunluk vesaire hakkında bilgilendirici olması açısından bir video çekmek istedim. Bakıyoruz pazardaki araçlara. 2.0 benzinli atmosferik Toyota RAV4 2006 model 745.000 TL demiş. 218.000 değişensiz otomatik vites. Güzel bir araç ama 2006 modele göre bence pahalı bir fiyatı var gibi geldi bana. Piyasa zaten hala yüksek. 2012 model AMG paket LPG'li, demek ki atmosferik, 1 milyon 45 bin TL demiş. Takas olur demiş. Böyle bir C180. Bakmaya devam ediyoruz. Bir Volkswagen Bora station vagonumuz var. 2003 model 1.6 LPG'li otomatik vites full artı full. Comfort Line demiş. 390.000 TL demiş. 2013 modele göre, 2003 modele göre yine pahalı bir fiyat. Yanında sunroof'u da var aracın. Dolu bir araca benziyor aracı, evet. Zaten station vagonları nadirdir bunların. Stop parçasını falan zor bulursunuz yani. Arkasıyla alakalı parçaları zor bulursunuz. Kafa parçaları bulunur ama. 1.4 TDI, bunlar 3 silindir. 2014 model Polo otomatik vites DSG şanzıman 565.000 TL demiş. 288.000'de böyle bir fiyatlandırması var. Burada bir FB7 Civic var. Kaç modelmiş araç? 2012 model Eco Premium 1.6 LPG'li orijinal diyor. Bunlar fabrikada LPG takıldı. Ben de Honda Sandıkçı yetkili servisinde çalışırken bu araçlara LPG kiti montajı yapıyorduk. 0 kilometre araçlara BRC markasıyla beraber. LPG uyumludur yani bu araçlarda. Sadece subap ayarı ister. Belli kilometrelerde 665.000 TL demiş. Bu aracın fiyatı uygun gibi gözüktü gözüme. 240.000 kilometrede muayene yeni demiş. Muhtemelen değişen boyaları bulunuyordur aracın. Herhangi bir bilgi yok onunla ilgili. Burada bir sol kasa Toyota Corolla 240 binde, motor mekanik sorunsuz demiş. 460.000 TL. 2007 model. 240 binde. Bu arabanın fiyatı biraz daha makul göründü.
Yağışlı bir gün ama pazarda nispeten yoğunluk var diyebilirim. Evet, bir yoğunluk var yine. Fena değil. 2003 model Connect 1.8 TDCi motor. 90'lık motormuş. Motor yine kusursuz demiş. 292.000 TL. 250.000 kilometrede. Ford Connect. Yani bakmak lazım tabii bunları detaylı olarak. Sadece araba pazarı değil tabii. Burada kıyafetler, kuru yemişler, gıdalar vesaire. Yine böyle aksesuarlar bulunuyor arkadaşlar. Burada yine böyle panayır gibi bir aslında pazar yerimiz var. Sakarya Pazarı olarak. Burada bir Getz'imiz var. 1.4 Dodge motor, 16 var. 4 cam otomatik. Elektrikli ayna demiş. Dolu bir Getz. 90 bin kilometre, 465 bin TL. 2008 model.
Siz
Değerlendirilebilir bir araç. Değerlendirilebilir bir araç ama bu fiyatlara da i20 Troy kasaları falan 1.2 ya da 1.4 bulunabilir aranırsa. Şu an piyasa durgun. Faizler çok yüksek. O yüzden krediyle araç alım satım bayağı bir az şu anda. Kredili araç alım satım az olduğu için nakitle döndürmeye çalışıyor millet bu piyasayı. Yani zaten 2023'teki, 2020'deki, 2022'deki o araçlarla alsat yapıp para kazanma piyasası da kalmadı. Şu an galericiler döndürüyor sadece o işi. Ve nihai kullanıcılar şu an ikinci el araçlara talep gösteriyor. Fakat dediğim gibi talep düşük çünkü nakit parayla alınıyor genellikle bu araçlar. Faizler çok yüksek. O yüzden bu da 2024'ün Kasım'ında bile hala piyasanın durgun seyretmesine sebep oluyor. Ben de zaten ekspertizde çalışıyorum biliyorsunuz. Fakat ekspertiz sektöründe de hala şu an durgunluk hakim. Çünkü ikinci el piyasa dediğim gibi yavaş seyrediyor. Ama yılbaşının gelmesiyle beraber fiyatların da içgüdüsel olarak yükselmesi bekleniyor. Her şeye zam gelmesiyle beraber ikinci el otoda da zam beklendiği için yine bir hareketlenme var yaz aylarına göre. Yani 2025 gelmeden önce yine aracını almak isteyenler elini biraz çabuk tutuyor gibi de gözüküyor. Bu da ince bir hareketlenme sağlıyor. Şimdi tabii bir de faiz indirimi de gündeme geliyor yavaş yavaş bu tarihlerde. Bu da yine krediye ulaşımı kolaylaştıracaktır ve <coughs> ikinci el piyasasını birazcık daha hareketlendirebilecektir diye düşünüyoruz. Bunu geçelim. Piyasası olmayan araçlara çok bakmak istemiyorum arkadaşlar. Mesela burada bir Daewoo Nubira var. Hiç piyasası olmayan bir araçtır ama ne yazmış merak ettim. 2001 model 1.6 SX. Bunlarda Opel'in bir Ecotec motoru vardır. 1.6 Ecotec. 4 cam elektrik. ABS ve klima aktif demiş. Merkezi kilit muayene var falan. 235.000 TL fiyatı var. 2001 model. Yani Fiyat olarak makul ama tutulmayan bir araç. Kaporta parçalarını vesaire zor bulunur. Mekanik parçası bir nebze Opel'le aynı olsa da şeyleri zor bulunur yani aracın. Kaporta parçası zor bulunur. Yine baktığımız zaman pazarı eski model araçlar domine ediyor. Çok böyle modelli araçlar göremiyoruz. Daha ziyade eski model araçlar gözümüze çarpıyor. Dayımın kornası zaten havalı korna. Burada bir Serdar Ortaç kasa Megane birimiz var. Kırmızı renk. Devam edelim.
Kaynarcalı'ya 100 lira ver.
Kaynarcalı. Burada bir Peugeot 407'miz var. Zamanında çok beğendiğim bir araç tasarım olarak. Ama maalesef mekanik olarak dayanıklı araçlar diyemeyeceğim. Zaten PSA grubunun araçları Citroen, Peugeot. Şimdi Opel'ler dahil mekanik olarak zayıf bulduğum araçlar. Alınmaz ikinci elde bana sorarsanız. Elektriksel problemler, mekanik problemler tükenmiyor maalesef. Arkası geliyor yani. O yine burada sevdiğim bir araç var. Yine piyasası olmayan bir araç ama 2.2 Dikor motorlu bir Tata Xenon. Bu araçlar da pick-up olaraktan güzel araçlar. Kötü araçlar değil. Ama piyasasının olmamasından dolayı yine fiyatı uygun kaçıyor. Tata Xenon 2.2 TDI 2011 modeli 182 binde. Klima var, masrafsız demiş. Fiyat 300 kaç diyor? 95 bin diyor yanlış görmüyorsam. Evet, yani modeline göre uygun fiyatlı kalan bir araç bu da. Tata Xenon. Bir de Tata Telcolin'ler vardır. Onlar eski model biraz daha. Onların bir üstü model olarak Tata Xenon'lar gelmiştir. Burada Tempra'mız var, Tofaş'ımız var. Bunlar zaten buraların daimi üyeleri gibi bir şey. <laughs> Eksik olmazlar hiçbir zaman. Burada bir S40'ımız var. Yine yaklaşılmaması gereken araçlardan bir tanesi olarak söyleyebilirim. Eski modelde Volvo. Yani mekanik parçaları Ford'la aynıdır ama kaporta parçaları yine bulunabilirlik açısından problem yaşatabilir. Şurada bir Nubera'mız daha var. Mercekli farlarımız da var. Zamanın D segmenti bu araçta aslında bakarsak. Opel Vectra'larla yarışacak bir araç yani zamanında. Evet.
Vay canına. Burada bir transporterımız var ve şuradan geçeyim şöyle. Damperli kasaya sahip bir transporter. Ama galiba satılık değil. Üstünde bir kağıt göremedim. 09 plaka. Nadir bulunan bir araç. Sonradan yapılmış olduğunu düşünüyorum. Fabrika çıkışlı olduğunu hiç sanmıyorum. Sonradan damper uygulaması yapıldı muhtemelen. Devam edelim şöyle.
Evet abi, bol sulu limon geldi beyler. Limon kilo 15 lira kilo. Telefonlara kırılmaz cam, telefonlara kırılmaz cam.
Bunlar şöyle seri halinde gündüz otomotiv demiş. Galeri olarak düşük bütçeli araçlar satan bir galeri anladığım kadarıyla. Şurada bir FD6 kasamız var, siyah renk. Başında da bir ilgi var. Zaten FD6 kasa çeyrek altın gibi. İlgi olmadığı dönemi görmedim diyebilirim. Burada da fümerek bir tane var. FD6 kasaya fümerek zaten yakışır bayağı. Ama galiba o da satılık mı diye bakıyorum. Kağıt göremedim camında. Bir yaklaşalım bakalım. Evet. Aracımız far yıkamalı, sis farlı ve sunrooflu. Elegans yani en fullü. 2010 model 660.000 TL. Temiz bakımlı denmiş. Otomatik ve kilometresi 270 binlerde. Yani uzak doğu araçları için, bilhassa Honda için 270 bin kilometre makul denilebilir. Ama yine de fiyat olarak değerlendirmekte fayda var. 660.000 TL. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Daha uygun fiyatlı düşürülebilir ya da pazarlıkta daha aşağılara çekilebilir. Tabii sahibinden de ya da bu ilan kağıtlarında yazan fiyatlar nihai fiyatlar olmak zorunda değil. Noterde biter fiyatlar çok daha farklı oluyor ister istemez. Pazarlıkla beraber. Zaten dediğim gibi piyasada da durgunluk hakim olduğu için şu anda nakit kral. Dolayısıyla para sahibi daha avantajlı konumda şu an. Biraz daha onun dediği oluyor diye düşünüyorum yani. Alıcı taraf daha şanslı şu an bu piyasada.
Piyasada pazarda en çok bulunan araç Europa Renault 19'lar, Tipo Tempra'lar, Uno'lar ve Tofaş Kuş serisi. En fazla bunlar bulunuyor. Yine Broadway'lar ve Lada'lar da yine aynı şekilde bolca var. Geri kalanlarda birkaç modelli araç gibi gözüküyor. Aslında pazarı domine eden araçlar eski araçlar. İster istemez. Alize RTE demiş. RTE demesi şey anlamına geliyor. 4 nokta enjeksiyon anlamına geliyor. K7 M motorlu. Alize de klima olduğu anlamına geliyor. Alize rüzgarlarından böyle bir takma ad takılmış araca. Yani Renault 19'larda klima varsa Alize olarak isimlendiriliyor araç diye biliyorum. Burada ilgimi çeken bir kamyonet var. Mitsubishi'nin. Temiz duruyor. Tabi toplanmış bir araç.
2 milyara sen söyleseydin ya bana.
Bakalım özelliklerini aracın. 92 kamyonet F304 modeli. 235.000 TL denmiş. 92 model bir Mitsubishi. Ticaretle uğraşanların işini görebilecek bir araç diye düşünüyorum ama araç dediğim gibi toplanmış yani. Detaylı bakmakta daha fayda var. Bakalım diğer araçlara. Başka nelerimiz var?
Telefonlara kırılmaz cam, telefonlara kırılmaz cam.
Corolla'mız 197 binde. 55.000 kilometrede orijinal hatasız bir Corolla 1.6 2016 model. Fiyata bakıyorum. Fiyat yazmıyor. Yazık olmuş. Amcam arabayı siliyor. Tipo Tempra'lar. Renault Express. FC5 kasa. Honda Civic. <clears throat> Opel Astra H Sedan. 276.000 kilometrede orijinal masrafsız falan 460.000 TL 1.3 CDTI. 1.3 Multijet motor. Evet bu pardon hocam. Bakılabilir bir araç gibi duruyor.
Devam edelim. Şurada Fiesta'lar var iki tane. Bu kasaları severim. 2012 model, 184 bine değişen yok falan, 575 bin TL. 184 binde 575 TL, 2012 model. 2011 model 200 bin kilometrede, bu da 575 bin TL. Yani şimdi bu araçlara da bu parayı verene kadar insanın F6 bakası geliyor. Nitekim temizliğini de yakalarsın yani. Tamam, Fiesta güzel araba ama bence biraz abartılmış bir fiyata sahipler. Bakın burada F6 var iki tane. 685 bin TL. Otomatik vites. Burada var bir aracımız. 2.5. Elegans bu da. Sunrooflu. Otomatik vites 600 bin TL. İşte o da 575 bin istiyordu. Tabii model olarak daha yeni ama yine de Honda Honda'dır yani. Dayanıklılık olarak.
50 binlikte 4 kere.
Bakın eski model ve nispeten yeni model Polo bir arada. Şuradaki dürbün göğüs. Bu da eski modeli. Bayağı da bir boyut farkları da var. Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şöyle kısa bir pazar gezisi yapmış olduk. Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar.